Haziran saat 9:45 arkadaşlar. Makineden çıkmışlar da vardı. Hepsini kattım birbirine arkadaşlar. Havuzda çıkanlar 8 tane, 2 tane daha havuzda var. Onları da yakalayacağım şimdi. Annenin altına süreceğim. En şanslı anne bu olacak.
Şey, Renge geçecektim bayram için.
Anne dur şimdi. Biraz işim var. Getirin. Getirin. Getirin benim kızımın yavrularını. Maşallah maşallah. <laughs> Şanslısın ha. Hiç kimseye vermedim şimdiye kadar yavru. Sana ilk defa bu kadar yavru denk geldi. Makineden oradan buradan derken. Ay maşallah, ay maşallah. Haydi. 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 <laughs> Maşallah maşallah maşallah. Badana yapıyorum abi. <laughs> Tepsi kayıyor abi. <laughs> Şunlara bak ya. Maşallah maşallah maşallah. Cin gibiler. Maşallah maşallah. Oldu mu çok çocuğun kız. Bir sürü kızın oldu lan. Hay maşallah, hay maşallah. Al sana bir sürü kız. Bu akşamı burada geçirin. Sabahleyin sizi öteye koyacağım. Maşallah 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 maşallah. Bayramın ikinci günü, bayramlıklar geldi.